Ataşehir'den herkese merhaba. Ataşehir Belediyesi'nin her hafta hizmetlerini sunacağı Aklınızda Bulunsun programı başlıyor. Ataşehir'de ücretsiz kadın sağlığı tarama testleri yapıldığını biliyor muydunuz? Ataşehir Kadın Sağlığı ve Mamografi Merkezi'nde yapılacak olan her türlü hekim kontrolü ve muayenesi sonrasında işlemlerden herhangi bir ücret alınmazken son sistem cihazlarla hizmet veriliyor. Merkezde kadın doğum uzmanı, genel cerrah uzmanı, radyoloji uzmanı ile yardımcı sağlık personeli ve radyoloji teknisyeni bulunuyor. Ataşehir Belediyesi Kadın Sağlığı, Mamografi ve Kemik Yoğunluğu Ölçümü Görüntüleme Merkezi ile kadın sağlığını ön planda tutuyor. Kadın sağlığı için yapacağınız her kontrol, sağlıklı yarınlar için önemli bir adımdır. AklınızdaBulunsun.